Günaydın. sekiz ellide uyandım. Bugün çok üretken bir gün olacak. Bir sürü yapacak şey var. O yüzden güne başlayalım. Haydi bakalım. Tam dokuzda güne online dersle başlıyoruz. <sighs> Online derslerim sabah dokuza başlıyor. Kimi gün iki dersim var, kimi gün beş dersim var. Bugün günlerden Perşembe. Join with that. <laughs> İşte biz bunları görüyoruz. Hocamız dedi ki ilk beş dakika dünü tekrar edeceğim. O dünü tekrar ederken ben size şöyle birazcık böyle okul hayatımdan, online derslerle ilgili fikirlerimden bahsedeyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Kimya bölümünde okuyorum. Bölümü severek okuyorum. Ee, online derslerin verimiyle ilgili, ya bazı derslerin ben verimli olduğunu düşünüyorum şahsen. Çünkü bu online dönemde hem öğrenci konumundayım hem öğretmen konumundayım Dans Fabrika dolayısıyla. Birazcık böyle iki noktada da bulunmak <laughs> fayda ediyor bana. Çünkü öğrenci olarak neye ihtiyacım olduğunun farkındayım. Öğretmen olarak da ne yaparsam öğrencinin daha iyi anladığının birazcık farkındayım. O yüzden win-win. Dördüncü sınıfın son dönemindeyim. Ben geçen dönem çok fazla ders aldım. Eskiden böyle bir dersi şey yapmıştım. Hani bu dersi almayayım, son dönem alırım, çok zorlamayayım kendimi diye bir, bir hata yapıp bir iki dersi tamamen almamıştım. Ee, onların hepsini alıp dördüncü sınıfta tamamen mezun olmaya karar verdim. Çünkü biraz fikirlerim değişti. Ee, o yüzden geçen dönem çok zor bir dönemdi ve sanırım okul hayatımın en çok çalıştığım, en zorlu dönemiydi. dokuz ders falan aldım. Ama bu dönem biraz daha rahatım çok şükür. Research dersim var. Research dersi alıyorum. Zaten günün kalanında onunla ilgili bir şeyler de yapacağım. O yüzden sabahki intromda bunların hepsinden bahsetmek istedim. Sorarsanız dans etmek istiyorsun, neden yüksek lisans? Evet, ben yüksek lisans da yapmak istiyorum. Bölümüme de emek harcamak istiyorum. Geleceğimi böyle planladım. Dans etmeyi çok seviyorum ama hayatımı bu şekilde ikiye bölerek de akıyor bence. O yüzden bu benim kararım. Ve kahvaltı yapmadım. Direkt buraya oturdum çünkü sabah uyanır uyanmaz bir şey yemekten hiç hoşlanan bir insan değilim. Hocamız bu arada dünkü konuları tekrar etmeyi bitirdi. Yeni slaytı açtı. O yüzden şu anda kapatıyorum. Yeniden görüşeceğiz. Dersimiz bitti. Şey olayı da güzel mesela. Tam <laughs> dokuz kırkta hoca bitiriyor çünkü kapanıyor yani. Bugün sadece bir dersim var. Normalde bu saatlerde, yani öğleden sonra laboratuvarımız oluyordu. Ama şu an laboratuvarımız olmadığı için sadece sabahki ders. Şu anda karnım acıktım ve kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Şimdik acıktım.
Bugünkü granolamızda ahududu, vişne, muz ve homemade, altını çiziyorum, homemade granola kullanıyoruz. Homemade granola demişken e, ortalama olarak haftanın üç günü veya dört günü bu müsliden yapıyoruz. Ve doğal olarak o müsliyi satın almak gerekiyor. Ama o müslinin fiyatları olmuş yüz yirmi sekiz milyar. Bir de içindekilere falan baktık geçen. Hepsinin içinde şeker falan var. Bunu yaptık. Bunun içinde şeker yok. Ve çok daha uygun oluyor böyle. Ve aynı oluyor. Eğer bunun nasıl yapıldığını öğrenmek isterseniz bir video çekebilirim. Yorumlara bırakın. Böyle bir şey izlemek ister misiniz? Böyle bir Ee, ve kahvaltımı ederken günümü programlayarak başlayacağım. Bugün yap- yapmamız gereken şeyler. Bugün yoga yapmayı planlıyorum. Research dersinin ödevleri var. Ve dört yüz iki dersimin ödevi var. Ömer Hoca'nın intermediate dersine cumartesi günü girememiştim. O dersi alacağım. Ee, ondan sonra biliyorsunuz Future Squad'ın her e, perşembe günü saat dokuz buçukta online dersi oluyor. Bugün perşembe olduğu için ve benim asistanımın Yaren Şengeçer'in dersi olduğu için ona girmek istiyorum. House çalış yazıyorum buraya. Cuma günü, yani YouTube'a videomun yüklenme günü. O yüzden YouTube'a edit yapmam gerekiyor bir videomun. Şu an hazırda videom yok çünkü. Yine cumartesi günkü derslerim için beginner koreografimi yapmam lazım. Amazing. Günümün programını yaptım ve şimdi kahvaltımı ettikten sonra sizinle buluşuyorum. Bugün yoga yaparken bir tane tütsü eşliğinde yoga yapacağım. Yes. Yes. Yogamızı yaptık. Programımızdan devam ediyoruz. Yarın bir Zoom meetingi var hocam ve diğer kişiler ve işte projede çalışan diğer herkesle birlikte. Ee, ona bir rapor hazırlamamız gerekiyor. Bu raporu her hafta düzenli olarak hazırlıyoruz ve her hafta bir kere meeting yapıyoruz. Karantinadan önce de yapıyorduk. Karantinada da Zoom'la yapıyoruz.
Yes, hava bayağı iyi. Çay yaptım. Su için. Saat on ikiye geliyor. Bu arada kendimle ilgili size küçük bir şey söyleyeyim. Yaptığım yani. Bence bir insanı bir gün içinde yapacağı işleri yapmasından alıkoyan en önemli faktörlerden bir tanesi sosyal medya. Telefonumun ayarlarından e, süre kilidi gibi bir uygulama var. Onu giriyorum. E, Instagram'a yarım saat girdiğim zaman son beş dakika kala bana haber veriyor. Hani beş dakikan kaldı gibisinden. Yarım saat sonra da e, ne bildirim geliyor ne app'i açmama izin veriyor. Böylelikle ne kadar süre geçirdiğimin farkında olmuş oluyorum ve yani gerektiğinden fazla vakit harcamamış oluyorum. İyi oluyor. Eğer yapmak isterseniz öneririm. Gücüm yettiği kadar da edit yapıyoruz. Hiç hareket etmeden de yüzde yüzünüzü verirsiniz. Bu videomuz bitti. Şimdi bunun renderini alacağız. Bunu böyle bir kenara bırakacağım. Bu bir buçuk saat falan sürecek ortalama olarak. Yükle. Şunu yapmayı düşünüyorum şu anda ama karnım acıktı. Bunun içinde neler var? Şöyle bakalım.
Mango, kırmızı lahana, turşu, dereotu, kuskus. <laughs> Limon.
Öğle yemeğimi yedim. Beginner koreografimi yapacağım. Ee, şarkıya karar verip hemen o koreografimizi de bitirelim. Devam edelim günün programına. Saat bu arada kaç olmuş onu da göstereyim. üç. Banyomu da yaptım. Saat bu arada sekiz olmuş. Şimdi bir bakalım ne yapmışız ne yapmamışız defterimizden. Tik. Bunu yapmadım. Tik. Tik. Güzel. Ee, şunu yapabiliriz bu arada. Bunu hemen yapalım. Videomuzu yükleme zamanı. otuz üç dakika kalmış. Buradan bunu da. Ve saat dokuz. Gece bugünlük bu kaldı.
Ee, Yaren'in dersinde aldık. Yaren harika iş çıkarttı. So proud. Günüm burada bitti. Son kutucuğumu da tikledim. Yapmam gereken her şeyi yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım hepsini. Neden, nasıl yaptığımı. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Ee, çekmemi istediğiniz farklı videolar varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Her salı ve cuma günü saat sekizde YouTube kanalımda yeni bir video oluyor. Ee, bunlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.